Bülbülüm Altın Kafeste türküsünün hikayesiyle sizlerleyiz. Güzelliği dillere destan Melike adında bir genç kız vardır. Öyle güzeldir ki anası babası onu tek başına dışarıya bırakmaya bile korkar. Bir gün Melike teyzesiyle birlikte çeşmeye iner. Çeşmenin başında papatyalardan yapılmış bir taç görür. Elini uzattığında ağacın arkasından Yusuf çıkar. Yusuf köyün yoksul ama yürekli delikanlısıdır. Kalbi hızla çarpar, yüzü kızarır. Melike belli belirsiz bir gülümseme ile tacı başına takar. O günden sonra Yusuf her çeşmeye inişte Melike için papatyalardan taç, taşlardan kolye, yüzük yapar. Melike de her defasında önce Yusuf'u arar, sonra hediyeyi takar. Fakat Melike evlenme çağına gelince babası onu köyün zenginlerinden Rıza Ağa'nın oğlu Hüseyin'e sözler. Melike'nin gönlü Yusuf'ta ama sözü Hüseyin'e verilir. Bir gün yine çeşme başında Yusuf bu kez gizlenmemiş. Melike'nin karşısına çıkmış. İkisi de sessizce bakışmış. Melike tacı başına takmış. O sırada Hüseyin'in bir arkadaşı bu olanları görmüş ve Hüseyin'e anlatmış. Hüseyin duyduklarıyla öfkeye kapılmış. Yusuf'tan daha güzel bir hediye vermeliyim demiş kendi kendine. Ama bilmezmiş ki Yusuf'un hediyesini kıymetli kılan Yusuf'un yüreğiymiş. Hüseyin hırsla altın bir kafes yaptırmış. İçine de sesiyle büyüleyen bir bülbül koyup Melike'ye göndermiş. Melike bülbülü salmak istemiş ama anası babası izin vermemiş. Ayıptır kızım demişler. Ve sonunda o bülbül gibi Melike de kafese konmuş. Hüseyin'le evlenmiş. Rivayet odur ki Melike evlendikten bir süre sonra hastalanıp vefat etmiş. Yusuf ise uzakta bir tepede düğünü izlemiş. Yüreğindeki acıyı tutamamış, dudaklarından ince bir türkü dökülmüş. Bu türkü Atatürk'ün en sevdiği türküdür ve rivayet odur ki Atatürk'ün kendi icrasından Muzaffer Sarısözen tarafından derlenip kayda alınmıştır. Sözler ise anonim olarak geçmektedir.
Bülbülüm altın kafeste, bülbülüm altın kafeste, öter aheste aheste.